Herkese merhaba arkadaşlar. Sadece Borsa kanalına hoş geldiniz. Yine dolu bir içerik hazırladık. Haftanın son günü borsa dokuz bin yüzün altında kapandı. Merhaba Cem.
Selam Soner, nasılsın?
Teşekkür ederim. Ben iyiyim. Sen nasılsın? Borsada durumlar nasıl?
Ben de iyiyim. Aslında e, bu haftanın biraz volatil olacağını geçen hafta da konuşmuştuk seninle hatırlarsan. E, bir önceki haftanın görseli bir boğa do- bir duvara doğru gidiyordu. Üstüne de dokuz bin dört yüz yazmıştım.
Duvarı henüz kıramadı herhalde.
E, aynen duvarı kıracak mı derken bu hafta biraz e, duvara doğru, aynen duvara çarpınca boynuzları biraz e, kırıldı gibi e, tekrar törpüleyip muhtemelen duvara doğru yeniden bir hamle yapacak inşallah.
Duvar üstüne yıkıldı.
Ama henüz görüntüde o tarz bir durum yok. Biraz zayıflama e, emareleri var aslında. E, şimdi beraber değerlendireceğiz zaten seninle.
Seçim de yaklaşıyor. Herhalde risk iştahı pek fazla değil piyasada.
Aynen öyle, aynen öyle. Onu ben de zaten yazının başlığını ona aldım. dokuz bin dört yüz engeline takıldık diye. yedi bin iki yüz dokuz bin dört yüz e, hareketi aslında epey hızlı geldi. Dolayısıyla e, az bir harekette değil. Ocak'ta yüzde yirmi dört, Şubat'ta da yüzde beş onun üstüne e, bir hızlı bir hareket oldu. Bu da e, burada kârı görenin bir kısmını cebine koyup e, farklı seçenekleri değerlendirdiği veya en azından e, pozisyonlarını biraz küçülttüğü bir dönem olabilir. Eskisi gibi çünkü e, borsa ne değil, tek alternatif değil. Başka alternatifler var. Borsacıların gözüne diğer alternatifler hala e, kapalı olsa da e, borsacı olmayan, dışarıdan bu tarafa geçmiş kişiler için biraz hala biraz kenara çekileyim, bekleyeyim olabilir. Diğer alternatifleri de değerlendirebilirler. Şimdi grafiğe bakacak olursak burada e, alttan gelen eğri elli günlük hareketli ortalama. elli günlük hareketli ortalamadan biraz uzaklaşmışız. O biraz yukarı, biz biraz aşağı. Tekrar oradan inşallah e, yukarıya doğru e, bir hareket olabilir. Eğer bu seviyede düzeltme biraz ağırlaşırsa, e, seçime doğru biraz e, kenara çekilmek isteyenler nedeniyle. Dolar bazlı değerlendirecek olursak da bir önceki grafikte aslında bir tane çizgimiz var, onu unuttum söylemeyi. Şu sarı ile alttan yedi bin iki yüzden gelen bir trend çizgimiz var. Şu an o tarafa doğru yaklaştık. Oradan bir e, yukarıya tepki alacak mı yoksa onu kırıp e, hızlanacak mı ve elli günlüğe doğru mu uzanacak? O e, takip edilebilir önümüzdeki günlerde. Dolar bazlıya şimdi geçebiliriz.
Teşekkür ediyorum. Şimdi burada <clears throat> yukarıdan bir düşen trend çizdiğimiz zaman dolar bazlı üç yüz beşe gelip takıldığımızı ve sert bir geri çekilme olduğunu görüyoruz. Dolarda da çünkü otuz bir otuz beş seviyesini gördük bugün. Orada yılbaşından sonra e, zaten kanalımızda da e, Tunç Şatıroğlu'nun da söylediği gibi Ocak'tan sonra bir hızlanma var. E, orada Hafize rampası olarak onun adlandırdığı o e, yükseliş rampası e, biraz ivmede hızlanma başladı. Onunla beraber bu tarafa da biraz satış gelmiyor değil. E, şimdi de burada aşağıda bir tane dikdörtgen kutu olarak bir mavi kutu var. O mavi kutu iki yüz seksenleri işaret ediyor. Daha önce en solda bir direnç, destek olup yukarı çıktı. Sonra da iki kere direnç olan yer. E, oraya kadar bir düzeltme olur mu diye beni e, şüpheye düşürdü. Daha sonra da bu son yükseliş, eğer burası tepe diye düşünecek olursak e, kısa vadeli, o da yine Fibonacci seviyeleri olarak bugün e, sıfır iki yüz otuz altının altına kırdı ve sert bir şekilde indi. E, o dikdörtgenle uyuşuyor sıfır üç yüz seksen iki seviyesi. iki yüz seksenler ilk bir belki tepki yeri olabilir ama oraya da e, aslında az yok, e, biraz sertleşmesini gerektiriyor. Bu da satışın e, bu bizim bu BIST tarafına da sekiz bin sekiz yüz sekiz bin dokuz yüzlere doğru gitmesi demek oluyor.
Tabii temelde haber akışı da bunu desteklemiyor anlaşılan.
Şimdi
Yani hep beklediğimiz işte para haberleri, gri listeden çıktı çıkıyoruz ama işte onunla alakalı beklenen haberler sanırım şu anda, e, seçime kadar da, e, yeni haberleri bekleyeceğiz.
aynen, aynen öyle. Seçim e, en büyük haber zaten. Onu görüp ne olacağını hep birlikte izleyeceğiz. Şimdi geçen hafta seninle bilişim endeksinde ne oluyor diye konuşmuştuk ve bir tane de yazı yazmıştık bununla ilgili. O yazıyı da buraya bıraktım.
Hı hı.
E, ilgilenen izleyicilerimiz oraya tıklayıp yazının detayına da ulaşabilirler. E, bunu neden mercek altına aldığımızı zaten bu hafta da e, birçok yerde bu konuda yayınlar yapıldığını da gördük. Canlı yayınlarda bir sürü borsa e, üstadının da e, ciddi yayınlarda bunu değerlendirdiğini ve ne oluyor diye e, sorular sorduğunu gördük. Biz baktığımızda e, yedi bine gelmişti bilişim endeksi. E, biraz aşağıya da inersek yedi binden, evet bu geçtiğimiz haftaki grafiği tekrar görelim diye koydum. Burada ciddi bir yükseliş oldu e, demiştik. Bunu kapatabiliriz. E, ve burada geçen hafta da buna da dikkat çekmiştik. Yani buraya direkt hemen atlamamalı. Burada ciddi bir yükseliş oldu.
Hı hı.
İki ayda yüzün üzerinde.
Bir düzeltme.
Burada bir düzeltme olursa, olursa da yine de hisse bazında e, hikaye şunda mı var, bunda mı var? Valla sığ hisselerde hikaye bir yere kadar gidiyor. Bir yerden sonra çıkamaz noktada bile kalabiliyorsunuz. Taban serisi de gerçekleşebiliyor tavanlardan sonra. Dolayısıyla ben her zaman geçen hafta da söylediğim gibi burada iki tane fon benim dikkatimi çekiyor ve düzeltmede gireceğimi söylemiştim geçen haftada. Doğrudan değil ama sekiz haftalık, pardon sekiz günlük ortalamaya kadar sert, çok sert bir orada kırmızı ve uzun bir mum görüyorsun. Neredeyse bilişim endeksi e, taban oldu gibi bir ciddi bir düşüş oldu.
Hı hı, hı hı.
Ondan sonra iki günde tekrar aynı seviyeye geldi. Yani bir hissede olsan bir tavan mısın, taban mısın rahatsız olursun. Öyle bir e, yerde aslında. Şu anda da net bir hareket yok. Ben burada e, düzeltmeler olursa bir kısım bu e, tarafa değerlendirebileceğimi düşünüyorum. Orada da iki tane fon var zaten. E, I C Z ve T T E, İş Yatırım, Ak Yatırım, bunların fonları bir aydaki getirileri yüzde kırk mesela. Bakacak olursak işte yılbaşından bu yana yüzde seksenler. Yani gerçekten ciddi bir getiri. Şu anda şu anda kar realizasyonu olabilir.
Çok iyi rakamlar.
Bu yüzde beş yüze gideceğini düşünmüyorum üç ay içinde. Dolayısıyla sakin kalmakta fayda var, izlemede olmakta fayda var diye düşünüyorum bilişim tarafında.
Evet.
E, ve tabii bu hafta halka arzlar da iki haftadır tekrar başladı. Borsa biraz kopup gidince muhtemelen işte S P K'da dedi ki evet şu anda hacim var, bir hareket var, para giriyor.
Evet.
Dolayısıyla halka arzları biraz tekrar izin verelim gibi bir durum olmuş. Sen güzel e, grafikler buraya koydun. Onlardan bahsedeceksin zaten. Burada sadece senin de konun olduğu için belki öyle pas atabilirim sana. Şu anda yapılan arzlarda e, belli bir tarihe kadar yanılmıyorsam e, bilançoları verirken bu bilançolar e, bu enflasyon muhasebesi öncesi verilebiliyor gibi bir şeyler duydum ama e, neden doğru onu da tekrar e, belki konuşuruz.
Evet. Şimdi ge-, ha-, halka arzlar biraz tabii insanları da motive ediyor borsa tarafında. Dediğin gibi özellikle küçük yatırımcı halka arz, arzla beraber içeriye giriyor ve, e, bir süre orada kalıyor. Belki yatırımını çeşitlendiriyor, borsadaki yatırımını çeşitlendiriyor. Halka arzın bu yönden bir faydası da oluyor. E, şimdi geçtiğimiz hafta Oba Makarna ve Alves Kablo halka arz olmuştu. Bunun sonuçları açıklandı. Oba Makarna'daki rakam çok ilginç. üç milyon üç yüz seksen sekiz bin sekiz yüz yirmi dört yatırımcı var. E, halka arz katılan, yani ülkenin büyük bir kısmı bir anda Oba Makarna'ya ortak olmuş oldu.
<clears throat> Aynen öyle tabii.
<chuckles> Çok ciddi bir rakam. E,
Bunu da biliyoruz. İşte sekiz milyonun üstünde yatırımcı var. Tekrar e, o çıkanlar girdiler arzlar gelince.
Evet.
İşte e, ben alıyorum, eşime aldırıyorum.
Hı hı.
İşte e, kimisi çocuğuna işte on sekiz yaş üstü vesaire ona aldırıyor.
Evet.
Dayısına, dedesine e, hesap açtırıp oralara da aldırıyorlar.
<chuckles>
Tabii ki bu üç milyonun gerçeği ne kadar e, realde, e, kimler bunları e, pay alıyor?
Evet.
O da işin ayrı bir.
Ama sonuçta üç milyon ayrı T C var burada. Ne olursa olsun çok büyük rakam yani.
Aynen öyle.
Çok ciddi rakam ve düşünsene yani bunlar artık Oba Makarna fanı olsalar, her gittiklerinde Oba Makarna bile alsalar işletme için büyük, büyük bir cazibe, kazanç, kaynak olur.
Aynen.
Aynen öyle. Ben de geçen onu düşündüm. Yani arza katılanlar hepsi gidip, e, marketlerde makarna alacağı zaman diğerini değil de oba alsa üç milyon kişinin, e, hücum ettiğini düşünürsen etki bile yapabilir yani gerçekten.
Kesinlikle. Müthiş. Evet. Aynen öyle. Şirkette etki yapar. Burada, eee, lot dağıtım sonuçları var. İ-, ilgilenenler burada detayları i-, inceleyebilir. Yurt içi bireysel, grup çalışanlarına bir kısmı verilmiş. yüzde bir gibi, e, yurt içi kurumsal yatırımcı ve yurt dışı kurumsal yatırımcı olarak ayrılıyor. Dört farklı, e, kalemde dağıtılmış. Alves Kablo'da da iki milyon sekiz yüz yetmiş bin altı yüz on altı yatırımcı katılmış. Alves Kablo'nunki bir tık daha düşük ama yine üç milyona yakın bir rakam. E, Alves Kablo'da sadece iki kalem, yurt içi bireysel ve yurt içi kurumsal yatırımcılara toplam yüzde yüzü dağıtılmış durumda. E, bu hafta, e, yirmi sekiz yirmi dokuz Şubat ve bugün bir Mart Mogan Enerji'nin vardı halka arzları ve yirmi yedi yirmi sekiz Şubat'ta da Artemis Halı talep topladı.
Hı hı.
Bunların özellikleri her ikisi de bireysel eşit. Zaten benim de hatırladığım kadarıyla şey yasaklandı bireysel eşit haricindeki dağıtımlar. E, Artemis Halı katılım endeksine uygunken Mogan Enerji katılım endeksine uygun değil.
Hı hı.
E, burada da, e, bu grafikte de yine Mogan Enerji'nin ve Artemis Halı'nın sermaye durumları, e, ve mevcut pay satışları, satış fiyatlarını görebilirler. Son bültene baktım. Şimdi önümüzdeki hafta yeni bir halka arz var mı diye. Bu halka arzlar bazen hızlandığı zaman her hafta iki üç, iki üç, iki üç gidiyor. E, son bültende yeni bir halka arz gözükmüyor.
Hı hı.
E, bunun sebebi de senin programın başında söylediğin muhtemelen borsadaki yavaşlama, hatta geriye gelme olabilir. Şimdi ilgi dağılıyor yine. Halka arzlarda da biliyorsun ilgi yüksekken tavan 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 gidiyor. İlgi düşmeye başladığı zaman daha şeyle açıyor, yani tabanla açabiliyor, kırmızıyla açabiliyor. Çok moral bozucu oluyor o da ilk başta öyle olması. Muhtemelen onunla alakalı diye düşünüyorum.
Aynen öyle. Bir de geçtiğimiz haftalarda da, e, Patek ve, e, Limak, e, Çimento'nun halka arzı vardı.
Hı hı.
Onlar da hala, e, tavan olarak gidiyorlar. Yani Patek'in bilmiyorum kaçıncı tavanı oldu bugün.
Evet.
yüzde otuzların üstünde, e, çok ciddi bir getiri var.
Hı hı.
iki üç gündür bir tavan bozup sonra tekrar tavan oluyor. Orada da, e, yine henüz almamışlar için beklenmesi belki daha doğru olabilir diye düşünüyorum.
Tabii o kadar tavandan sonra muhtemelen öyle diye ben de düşünüyorum.
Aynen. Aynen öyle. Şimdi burada
Sen hisseler için ayrı ayrı bir pencere açacaksın galiba.
Aynen. Aynen öyle. Bu tarafta, e, iki tane de hisse değerlendirelim, e, istedim seninle beraber. E, bir fikir jimnastiği olarak bu. E, bu iki hisse, birisi Kordsa, diğeri Çimsa. Neden ikisi de Sabancı? E, geçtiğimiz haftalarda Ak Yatırım bir yeni bir fon açıkladı. Nasıl İş Bankası İştirak Fonu olduğu veya Koç İştirak Fonu olduğu gibi Koç şirketlerine, İş Bankası grup şirketlerine yatırım yapan fonlar olduğu gibi önümüzdeki dönemde bir tane de Ak Yatırım üzerinden Sabancı iştiraklerine bir fon gelecek. Ve genelde de, e, bireysel yatırımcılar bu fonlara ilgi gösteriyorlar.
E, burada da bu tarz bir fon almak isteyecek yatırımcılardan da bu e, hisselere talep gelebileceğini düşünüyorum. Yani Sabancı şirketlerine yatırım yapmak istiyorum deyip fonu alanlar buradaki işte Çimsa'yı da Kordsa'yı da almış olacaklar. O fonun tabii izahnamesinde bu yönetimin nasıl yapılacağı da önemli. E, aktif bir yönetim mi olacak, nasıl bir yönetim olacak ama gidecek o fon illaki işte Çimsa'yı da alacaktır, Kordsa'yı da alacaktır. Dolayısıyla sadece Kordsa alıyorum diyen yatırımcı haricinde de o fonu alan yatırımcılar bu taraftaki hisseleri de otomatikman almış olacağından buraya ek bir talep de yaratılabileceğini düşünüyorum. Ve oraya baktığımız zaman da e, geride nispeten e, Sabancı şirketleri, mesela Brisa çok hızlı gitti son dönemde. İşte Kordsa zirve yeniledi. E, şimdi Kordsa'yla başlayacak olursak e, çok kısa değineceğiz zaten. Burada e, yaklaşık iki senelik bir e, sürünme diyorum ben buna. Zirveye gelmiş, çok ciddi bir geri çekilme var. Tekrar zirveye geliyor. Bu haftalık bir grafik. E, şu anda eski zirvesinin üstünde kapattı diye hatırlıyorum bugün itibariyle ve e, çok daralan bir üçgen var. İnşallah bu üçgeni yukarıya kırar. Tekrar bir geri çekilme olmaz ama bilançosu da yaklaşıyordu diye hatırlıyorum. Bu dönemde biraz şunlar da yaşanıyor. Mesela Ford Otosan bilanço açıklayacaktı fakat erteledi. Ee, burada da o yüzden çok fazla çok net takip etmiyorum. Ertelemeler gelmeye başladı. Ee, bilançoları da sana da söylemiştim. Eskiden mesela işte FinTables'ta bakardım, orada net bir şekilde görürdük. Hani kar, zarar, şu bu. Şimdi işte enflasyon muhasebesi yapmış, yapmamış, bakmışlar yukarı gitmiş, e, iyi mi kötü mü kimse karar veremiyor. Piyasa sonradan karar veriyor. Aksa kırmızılarla dolu bir bilançoydu ama e, eski zirvesini e, yeniledi ve yavaş yavaş üzerinde e, durmaya başladı mesela Aksa Akrilik.
Burada bir parantez açmak istiyorum Cem.
Dolayısıyla tabii.
Ya, mu-, muhtemelen yani o ertelemelerin bir sebebi de enflasyon muhasebesiyle alakalı çalışma yapıyorlar ve karar veremiyorlar diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten karar verecek çok kalem var. Stoklarla alakalı ne zaman girdiği, ne zaman çıktığı, stoktaki değeri, bununla alakalı enflasyona endeksleme yaparlarken tarihler bile önemli. Muhtemelen oralarda bazı yerlerde, e, en uygun şekilde, kanuna en uygun şekilde getirmeye çalışıyorlar. O da zaman alıyor diye düşünüyorum.
Doğrudur. Yani muhasebesel tarafını çok fazla bilmiyorum. Senin e, söylemen iyi oldu. Dolayısıyla Kordsa'da bu böyle bir e, durum var. Bir fincan kulp görünümü de var. E, yukarılarda da işte yüz otuzlar veya üzeri hedeflenebilir ama haftalık bir grafik uzun vadede. Bu e, tam da dirençteyiz. Üstüne mi atacak, geri mi çekilecek? E, merak eden yatırımcılar e, buradan takip edebilirler.
Çimsa ise e, deprem sonrası ciddi bir yukarı hareket sonrasında epey bir geriye düştü. E, trend desteğine yanaşmak üzere, e, elli günlük ortalamasına yaklaşmak üzere. Burada yine bu bahsettiğim e, fikri düşünecek olursak buraya da ek, yani Çimsa yatırımcısı haricinde o Sabancı fonunu alacak kişilerin de buraya ek bir talebi olacak ve bu hisse e, bu trendinden yukarıya dönme potansiyeli içeriyor diye düşünüyorum. Her ne kadar son Tabii tabii.
Cem, bir şey sorabilir miyim burada? Deprem olduğu zaman çimento firmalarının tavan olmaları günlerce, ne diyorsun bu konuda?
Yani orada
Etik açıdan ne diyorsun? Ekonomik açıdan ne diyorsun?
etik açıdan gerçekten hiçbir şey söyleyemiyorum. Ee, orada ekrana baktığımız zaman e, binalar yıkıldı, yeniden yapılacak ve bunlar nelerle yapılacak? İnşaat ve yan ürünleri, dolayısıyla işte demir çeliğinden şeyine e, o tarafta e, insanlar bazen can derdindeyken borsa açıp o tarafa e, yönelinebiliyor demek ki. E, tabii ki işimiz bu olmadığı için de bunu soğukkanlı bir şekilde dikkat edemiyoruz. Aslında bu birçok şeyde oldu. E, işte pandemi oldu, ilaç şirketleri uçtu. Biz evden mi çıkacağız, ölecek miyiz diye düşünürken e, bir baktık ilaç şirketleri kaç katlarına çıktı. Ama Pfizer'i globalde gördük, şu anda kaçta birine düştü. Dolayısıyla e, suni e, olabiliyor bazıları.
Evet.
Henüz aslında e, bu çimento, taş, toprak sektörüne de şu yansımış değil. E, şu kadar ev yapılacak, şu kadar ev yapacağız, e, İstanbul'da bu kadar kentsel dönüşüm olacak, şu olacak, bu olacak deniyor ama realde bir görüntü yok. Ben de bilançolarını çok merak ediyorum bu şirketlerin şu anda.
Hı hı.
Oyak olsun, Çimsa olsun, Akçansa olsun. Akçansa'nın geldi, e, ertesi gün bir taban oldu e, diye hatırlıyorum. Sonra takip ettiğim bir hisse olmadığı için e, net bir yorum yapmayayım ama e, gerçekten diğerlerini de bekliyorum. Bakalım ne olacak?
Ben sana şöyle bir insider bilgi verebilirim. Çalıştığım müteahhitler şöyle bir şey söylüyorlar. Diyorlar ki o kadar büyük deprem bölgesinde bir inşaata hazırlık süreci ve başlangıç var ki şu anda biz diğer illerde usta bulmakta zorlanıyoruz diyorlar. Tamamı neredeyse ustaların o tarafa yönlendirilmiş durumda diye bir haber geliyor.
Hı hı.
Bu muhtemelen daha yansımamıştır piyasalara.
Doğru olabilir. Tabii o da yani Çimsa dediğimiz veya e, çimento, beton e, şirketleri de var. Yani e, onların dışında da inşaata malzeme veren yapı malzemeleri şirketleri de var.
Hı hı hı.
Yani burada yatırımcılar e, aday olarak portföylerin belli bir kısmını bu tarafta ciddi bir hareket olacak diye bekliyorlarsa, işte boya, sonuçta bir apartmanda ne kullanılıyor herkes biliyor.
Tabii.
İşte boya, vitrifiye, seramik vesaire, e, işte cam, e, mesela demir çelik, tabii inşaatta kullanıma uygun demir çelik. Bunları kimler yapıyor? Bakıp e, borsada da bunlarda neler var? Bunlar değerlendirilebilir.
Evet.
Evet ve yabancı oranları yine e, o raporu da oraya koyduk. Mavi linkte orada bakabilir. Bugün YouTube yayınımıza da bu yazının da linkini koyarız açıklamaya. Bunu da koyduğumuz zaman o yazıya, çünkü bazen soru geliyor o yazı neredeydi e, diye. Hani biz seninle burada üstünden gidiyoruz. O yazı nerede diye soranlar oluyor.
Hı hı.
E, dolayısıyla onu da açıklamaya koyabiliriz. Yabancı yatırımcılarda oranlar şu an biraz yataya döndü. E, son iki haftadır bu grafik biraz yatay. Ama e, alım ve satışlarına bakacak olursak bu yeşil olan son kaç gündür alım var. Burada mesela Migros'u görüyoruz. on dokuzundan yirmi dokuzuna kadar sekiz gündür yabancı alıyor. Ee, işte Ford Otosan, Sabancı, e, bunları görüyoruz. Ee, Ebebek geçtiğimiz gün mesela ünlü yatırımdan Ebebek'le ilgili bir rapor geldi. Ee, çok fazla onlardan gelmez e, bu tarz e, yeni halka arzlardan. Halka arzda da onlar aracılık etmişti, öncülük etmişti diye hatırlıyorum bir yandan. Ama onun dışında e, onlar da sonuçta bebek e, malzemeleri sektöründe perakende diye sayacak olursak buraya işte sekiz doksan iki, e, on doksan beş kendi içinde yaklaşık yüzde yirmilik yirmiye yakın bir pay artışı olmuş. E, yaklaşık da bu raporun geldiği güne denk geliyor aslında. Onu da e, dikkat etmekte fayda var. Satışa bakacak olursak orada e, on gündür yabancının sattığı hisseler de var ilk başlarda. E, fakat burada ben yeşille gösterdim. Ereğli'yi görüyoruz. yirmi Şubat'tan bugüne yüzde yirmi sekizden yüzde yirmi bire inmiş durumda yabancının payı. Ve orada ArcelorMittal'in e, satışlarını zaten konuşmuştuk ve hala bile satıyorlardı. Ereğli gibi küçük yatırımcının sevgilisi bir şirkette e, bedelsiz artı az da olsa temettü bile geri çeviremedi hisseyi yukarı yani. Satış geldi.
Evet.
E, bunları da görüyoruz. Bu haftada mesela burada yine Arena Bilgisayar e, satışta, işte kafein vesaire bunlarda da e, bilişim endeksi olduğu için söylüyorum. Dolayısıyla işte o endeks yükseliyor diye içinden hisse seçerseniz buradaki hisselerden biri de olabilir hisseniz. Dolayısıyla benim oradaki tavsiyem e, fon yönünde olur.
Onu da tekrar altını çizmek istedim açıkçası.
Evet. Cem, şimdi burayı tamamladık. Kapatmadan bir konuda seni öveceğim. Şimdi <laughs> Artunç Hoca üç gruba ayırdı şimdi ekibi. üç gruba da belli bir miktar para verdi ve dedi ki haftalık performans hisse alın. Bizim takım da şimdi kendine çok güveniyor. Biz her takımın çok rahat bir şekilde önünde olduğumuzu düşünüyorduk ama Cem müthiş bir performans sergilemiş. Cem'in takım şu anda birinci.
Ee, yani ben bir ay olacağını düşündüm. Ee, işte Ege, Aytekin, e, Emre, onlarla beraber de işte hafta sonları, akşamları e, değerlendirdik. Çok gün içi hareket yapmamaya çalıştık. Zaten e, bugünkü canlı yayında da detayını anlattım. Günlük olarak da e, oradaki trading günlüğüyle ilgili de detaylı bir yazı yazdım. Onun üzerinden de konuştuk. Onu da buraya koyabiliriz. E, küçük bir bütçeyle bir ayda işte nasıl bir hareket etmişiz, e, nelere dikkat ederek, neleri hedefleyerek e, giriş çıkışlar yapmışız, ona baktık.
Evet.
yüzde yirmi nokta bir gibi bir kazanç oldu bir ayda. E, ama orada tabii ki biz halka arzlara da iki tane halka arz vardı. Onlara girdik. Orada yaklaşık yüzde sekiz dokuz arası oradan geliyor. Onu düştüğümüzde yüzde on bir on bir buçuk. Hani onlar olmasa onlara da katılmıyoruz desek.
Ama sonuçta o da stratejinin bir parçası abi. Sonuçta doğru bir strateji. Biz de halka arzlara girecektik. Biz o kadar oradan oraya zıpladık ki yani biz şey yapamadık yani biz mesela işte Pegasus'a girdik, erken çıktık. İşte Tüpraş'a girdik, erken çıktık. O birazcık sabır tabii yarışmada bile gerekiyor.
Aynen aynen. Ama ben orada e, şey diyebilirim. Yani gün içi trade kesinlikle bana göre değil. Yani o devamlı takip e, yani zaten edemedim de e, arkadaşlardan hatta da destek aldım orada. E, akşam konuşuyoruz, şuradan giriyoruz. E, işte arada şuraya denk gelirse dikkatini çeken lütfen yazsın gibi e, o tarz e, çalışmalarımız da oldu arkadaşlarla birlikte. Bakalım bu ay benim tarafım, zaten ayın birinde de gördük yani borsadaki hareketi. E, ben onlara da söyledim. Bu ay benim borsadan pek bir beklentim yok. Kriptoda Bitcoin falan çok yükseldi ama o tarafta e, siz bu ay biraz destek olacaksınız. Artık altcoin mi e, kovalarsınız, Bitcoin'e short mu açarsınız yüreğiniz yetiyorsa.
<chuckles>
Bakalım e, o taraftan nasıl bir gelir elde edilecek. Orası da benim hiç bilmediğim bir alan.
Şimdi yar-, yarışmanın kripto tarafında evet biraz daha ben en azından şey yaparım diye düşünüyorum. Daha iddialı oluruz gibi düşünüyorum. Ee, ama borsa tarafı için seni tebrik ederim tekrardan.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ ol.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen yayını beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere. Teşekkürler.
Görüşmek üzere.